Merhaba dostlarım, YouTube kanalımın yeni bir videosuna tekrardan hoş geldiniz. Bugün de başlıkta görmüş olduğunuz gibi Survival Ametist'te günlük beş M kasabileceğiniz, yapabileceğiniz en verimli mob trap'in yapılışını ve nasıl kasabileceğinizi göstereceğiz. Yanımızda da bugün Koast var. Gördüğünüz gibi zaten Claim'in sahibi de Koast. Hoş geldin Koast.
Hoş buldum.
Evet, Claim'i ilk önce bir gezelim istiyorsan Koast, sen bizi bir gezdir. E, ekibine özel yapmış olduğun Claim'i göster. Ondan sonra mob trap'ine gidelim. Ya mob trap'i nasıl yaptığını soralım. Kaç kat yaptığını soralım. Ondan sonra zaten biz yapalım yavaştan bir katını. Devam Koast.
Arkadaşlar burası direkt spawner yerimiz. Hani klan üyelerinin büyü basmış olduğu yer, earth basmış olduğu yer. Hani direkt burası spawner yeri. Ee, buradan şöyle aşağı iniyoruz. Burada iksir farmı, şeker kamışı farmı, nether wart farmı olsun. Hani çoğu iksir yapılacak malzemelerin farmı var. Şurada bir tane masamız var. Şurada iksirler için sandıklarımız vesaire var. Burada otomatik iksir farmımız var. Hani klan üyeleri kullanabiliyor bunları kesinlikle. Zaten klan üyeleri için yaptım. Hani burası direkt klan C L'miz. Şu üstte inek spawnerlar vesaire var. dört tane inek, bir tane domuz var. Onun dışında hani burası böyle. Şimdi direkt kısaca mob trap'e geçelim. Zaten Emre de orada nasıl en verimli mob trap vesaire anlatacaktır. Şöyle gel Emre hemen.
Aynen dostlarım. Kısacası zaten Claim'i gördünüz. Burada bütün ekip üyeleri buradan faydalanabiliyor. E şimdi mob trap'ine geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi e, gayet güzel şekilde dizayn edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi zaten burası tamamen kırk dokuz C L olarak e, kazılmış, girilmiş. Burada kaç kat var totalde Koast?
Burada ortalama vallahi altı kat mı yedi kat mı ne var yani saymadım. Tamam bitmiş değil. Ortalama bir kat daha yapmamız gerekiyor tam bitmesi için. altmışıncı kattan yirminci kata kadar falan.
Şimdi dostlarım, verimli mob trap dediğiniz yani yere değişmez. Yani şu gördüğünüz gibi yer kısmı ne çimen ya da başka bloktan yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi zaten burası dümdüz taş, toprak. Yani hiçbir türlü fark etmiyor buraya koyacağınız taşlar. Ya mobların gelmesini engelleyecek blok var mı bilmiyorum ama illaki olabilir yani oyunun içinde. Ama görmüş olduğunuz gibi herhangi bir blokla değiştirilmiyor burası. Kat sayımız dört. Şöyle dört blok e, hizasında yapılmış. Bana bir tane blok atsana, dört tane blok. bir, iki, üç, bir dakika, üç, dört. Zaten <laughs> buranın üstü kırılmış. Burayı yapmamışlar. Burayı biri yemiş herhalde. Bilmiyorum artık kim yemiş.
Harbi yemiş orayı birisi ya.
Biri yemiş de yapacak bir şey yok. dört blok yüksekliğinde, dört blok yüksekliğinde şöyle açıklayayım dostlarım. Daha verimli Enderman artık e, slime'ın doğması için dört blok yapmanız gerekiyor. Zaten dört blok yükseklik yaptığınız zaman e, en büyük boyda slime bile spamlanabiliyor burada. Ama tabii ki de slime'ın spamlandığı e, bir tane biyom var. O tek biyomda şu an koridorları açamıyorum dostlarım. Ama bataklık biyomu, ya bataklık biyomunu zaten çoğunuz biliyor. Bilmiyorsanız da zaten eğer Minecraft'ı birazcık da olsa araştırırsanız bataklık biyomu nedir diye biyomun e, tam adını falan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hatta ne biyomu diye geçiyordu onun adı İngilizce olarak.
Swampland.
Swampland diye geçiyor dostlarım. F üçe basarak zaten biyom kısmından e, burayı bulup buraya yapabilirsiniz mob traplerinizi. Çünkü slime'ın içinden çıkan e, balçık topu da çok değerli mob trap'te. Ya bunları kasarak zaten çok rahat bir şekilde para kasabiliyorsunuz. Burada direkt Enderman spamlandığı zaman Enderman'i kesseniz Yani günlük buradan e, totalde üç yüz dört yüz civarı bir şey geliyordu değil mi Ender Pearl?
Şu an mob trap'lere biraz nerf geldi. Hani kabak ve karpuzun yanı sıra hani mob trap'e de biraz nerf geldi. Ben günlük sekiz yüz Ender Pearl, sadece Ender Pearl olarak söylüyorum. sekiz yüz Ender Pearl stoğu çekerken şu an günlük beş yüzdür altı yüzden hani o civarda çekersin.
Duymuş olduğunuz gibi zaten sadece Ender Pearl'lerden e, adam akıllı burada kasılsanız ya günlük üç, dört, beş hatta böyle bayağı sınırlarınızı zorluyorsunuz dostlarım. Ama tabii ki de bunu siz yapmadığınız sürece zaten bu fiyatlara inanmazsınız. Ya inanmayacağınız için de bunları sizin test etmeniz gerekiyor. Bu arada bu çıkan şeyleri de falan da öldürün arkadaşlar. Bu yarasıları da öldürün. Bir chunk'ın içine yarasa girdiği zaman diğer mobların spamlanmasını engelliyor. O yüzden birazcık şu yarasıcıkları keseceğim. Burada bunlar burayı kapsadığı için buranın üstünde mob doğmuyor. Doğmadığı için de zaten verimsiz oluyor. O yüzden yarasıları ister istemez kesmeniz gerekiyor.
Şimdi illa yarası olarak değil, hani farmda doğan her mobu kesmemiz gerekiyor ki şimdi şöyle bir şey var. Diyelim bir yarasa. Onu yarasa olarak değil de bir tane mob olarak düşünün. O yarasa orada olmasa belki onun yerine Creeper ya da Ender Pearl, ay, Enderman doğacak. Hani öyle düşünün. Tüm mobları kesin. Hani zaten en verimlisi direkt tüm katı toptan boşaltmak, sıfırdan yeni mobların doğması. Mesela gel buraya dört tane Enderman doğmuş.
Şimdi zaten direkt depoya gittiği için bu Ender Pearl'leri zaten göremiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bunu kestik. Hani bunun içinden çıksa arkadaşlar, ikişer tane çıksa, hadi birinden çıkmadı diyelim. Burada altı tane Ender Pearl kastık. altı tane Ender Pearl'ün fiyatı arkadaşlar şu an bir tane Ender Pearl on K. Yani burada biz altı tane Ender Pearl'den altmış K para aldık. Yani bunu düşünebiliyor musunuz? Düşünemiyorsunuz. Şu an gerçekten piyasada çok yüksekken böyle bir mob trap yapmanız yapabileceğiniz en mantıklı hareket olur dostlarım. Çünkü mob trap gerçekten çok pahalı. Bildiğiniz gibi zaten artık beylik koşma falan geldi. Ya barutlar falan da çok değerli. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten direkt kestim. on iki tane geldi. Burada iki üç tane kessek bile burada çıkan şeyi görebiliyorsunuz. Barutları görebiliyorsunuz. yirmi dört tane oldu. Birazcık daha kessem zaten barut fıstık gibi gelir. Ne kadardı barutun şu anki piyasası?
Ee, Barut'un siteyi şu an on K gi-, on K civarı olması lazım. Ama hani bu piyasa illaki elinde sonunda yükselecek. Şu an pek kişi V S'ye gitmediği için. Hani şu an çağ arkadaşlar gelişme çağı olduğu için hani şu an V S'ye pek önem verilmiyor. Ama hani bundan bir ay sonra böyle olmayacak. Herkes full V S atacak. Hani ondan dolayı da sürekli Ender Pearl, Barut'un piyasası artıp duracak.
Evet, yani elinizde de stok tutabilirsiniz bunlarda. Hani Ender Pearl'ün fiyat, piyasası yükselebilir. Tabii ki de bilirle konuşuyoruz. Çünkü bundan emin değiliz. Yani yine oyun e, oyuncusu da düşebilir. Şimdi size e, direkt hafiften bir yapılış göstereceğim. Zaten ya şunu yapmakta ne var ki değil mi dostlarım? iki üç dakikanızı ayıracaksınız. Burada zaten dümdüz kazı yapacaksınız. Onun dışında hiçbir şey yok zaten. E şimdi isterseniz Kuas'la beraber en alt kattan itibaren başlayalım. Hem de yaparken konuşalım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi zaten burada neredeyse yarısı bitmiş bile. Burayı kazacağız. Tabi burada Direkt düz kazmayla kesin yapmıyorsunuz dostlarım. Hani altı C ile bile yapsanız bunu düz düz kaza kaza yapamazsınız. O yüzden şöyle isterseniz alttaki fenerleri göstereyim. E, kendinize fener kurmanız gerekiyor acele ikili. Tabi buraya bitirdikten sonra ekstra fener koymanız gerekiyor. Bu sizin tamamen kazancınız olacak. Çünkü sürekli güç ve hız içmek yerine ya da ne bileyim anında sağlık atmak yerine kendinize görmüş olduğunuz gibi burada fenerlerimiz var. Yani direnç etkimiz var, yenilenme var, zıplama desteği var, kuvvet iki var. Yani var da var, kuvvet iki sınırsız. Yani burada istediğimiz mobu direkt kesebiliyoruz. Direkt vurduğumuz gibi tekliyoruz zaten. Görmüş olduğunuz gibi endermenler falan e, direkt tek yedi. Bu şekilde zaten daha hızlı bir şekilde daha fazla verimle e, burada kasılabilirsiniz. Şimdi bir tane fenere acele iki yapacağız. Yaptıktan sonra e, birazcık kazacağız burayı. Zaten yapacağımız katları falan siz de göreceksiniz zaten. Şu an kazacağımız yere geldik. Şimdi F üç G'ye bastıktan sonra buradaki çankları göstereceğim. Bir altı çank falan biz kazı yapacağız. Yaptığımız kazıdan bir de hani böyle ametist falan da çıkabilir. Çünkü biz şu an kaçıncı kattayız?
yirmi.
E, yirminci kattayız. Alt katları kazarken yani bir de buradan ametist ve elmas bile kasabiliriz yani.
Çok zümrüt çıkarırsın. Çok zümrüt çıkarırsın.
Aynen yani. Buralar bir de Extreme Hills'e de yakın. O yüzden zümrüt falan çıkma olasılığı da çok yüksek arkadaşlar. Gideceksiniz bataklık biyomuna, yapacaksınız dört katlı bir mob trap. Ya paranıza para katacaksınız yani. Farm falan bahane arkadaşlar. Tabii farmın da pasif kazancı var, öyle demeyelim. Ama tabii A F K atmanız gerekiyor. A F K atamıyorsanız mob trap yaparsınız. E, bu şekilde ne bileyim birine kiralarsınız. Adam gider keser, size pay verir. Mesela bu şekilde çalışabilirsiniz. Bir sürü çalışma varyantları var.
Bir de hani pasif gelirin dışında mesela buranın üstünü kırk dokuz C ile farm yapabilirsin. Hani gene A F K atarsanız para gelir. Ama hani altında da mob trap, hani ekstra ekstra kazanç gibi düşünün. Hani sadece A F K atıp kasacağınıza bu oyunu illaki aktif olarak oynuyorsunuzdur. Hani sadece kasmasanız bile gidip Ender Pearl'leri kesseniz, Enderman'leri kesseniz gelecek Ender Pearl'lerden zaten zengin olursunuz. Hani farmdan daha çok para çıkıyor burada. Onun dışında zaten hani ben burayı pek kullanmıyorum. Hani burası zaten benim klanıma özel yapmış olduğum bir yer. Hani direkt klan üyelerim kesiyor. Hani ben onlara veriyorum ne kestilerse. Zaten barut vesaire direkt envantere düştüğü için sadece Ender Pearl'ler çiftçiye geliyor.
Bastın yapmış olduğu çok büyük bir sistem. Çünkü burada böyle bir güzel klan üyeleri varken yani ne bileyim bana da lazım böyle klan üyeleri. Çünkü klan üyeleriyle beraber yapıyorlar yani böyle yerleri dostlarım. Zaten bayağı düşük ücretle alıyor Koas buraya. iki guardla alıyordu. Yani limitleri doldu. Yani Koas'ta siz yine de Discord'dan ulaşırsanız bir güzellik yapabilir belki. Ben öyle düşünüyorum. Buraya ben olsam ben yani on S P'ye bile girebilirim. Çünkü şöyle bir baktığınız zaman ya buraya girmemek için bir sebep yok. Çünkü ya asılan bile yok yani. Çoğu P V P'ci, P V P'ci oldukları için yani klanda e, böyle clean falan koşabiliyorsunuz Koas'la beraber yan yana. Ya gayet güzel avantajları var.
Bir de hani bizim, e, klanımıza özel hani bir sürü daha avantaj var şu an. Hani buranın dışında hani beraber V S'lere gidelim olsun. Hani, e, ben şey taraftarı değilim. Mesela klanlar genelde ne yapıyor? E, gene gelen üyeleri çalıştırıyor. Bakın benim klanımda ortalama on kişiden fazla kişi var. Bir tanesine sorun. Bak bir tanesi demez ki size bir tane blok kırdırdı bana. Hani ben hepsini direkt tek başıma yaparım. Hani öyle klan üyelerimi çalıştıran birisi değilim. Hani adam sonuçta buraya S P vererek gelmiş. Hani ben onu çalıştırmaya getirmedim buraya. Öyle yapsaydım direkt chatten işçi tutardım.
Şimdi dostlarım size bir kolaylık sunacağım. Yani ekip halinde yapıyorsanız, toplu bir şekilde yapıyorsanız ya mob trap'inizi yaparken direkt full her yeri kırarsınız. Kırdıktan sonra mesela mob trap'i dört blokluk ayarlarsınız. Ayarladığınız yerden böyle kapatmaya başlarsınız artık istediğiniz blokla. Ama tabii ki de dediğim gibi çok fazla kişiyle kazı yapıyorsanız iki tane fener kurarsınız. Acele ikili. Bu şekilde çok rahat bir şekilde burayı e, temizlersiniz. Ama tabii tek başınıza kazıyorsanız hani şöyle gelirsiniz bu Quast'ın yaptığı gibi iki blok iki blok kazarsınız. Kazdıktan sonra full kırk dokuzu kazarsınız. Kazdıktan sonra aşağı inerseniz diğer ikili yerleri kırarsınız. Yani iki seferde burayı çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Yani direkt, yani ben öyle yapıyordum çünkü benim yaptığım bayağı büyük bir hataydı. Ya gidip de şöyle direkt e, şu şekilde yapmayın yani mob trap yaparken ikili ikili kırın. Ya aceleye getirmeyin işinizi. Böyle daha hızlı gidiyor. Çünkü aceleye giderken aslında acele etmeye çalışırken, daha hızlı bitirmeye çalışırken mob trap'inizi daha uzun süreyle yapıyorsunuz. Yani buna dikkat edin. Aslında söyleyeceği birkaç cümle var mı? Söyledikten sonra isterseniz yavaştan bir videoyu sonlandıralım. Buyur Koas.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani mob trap kasarken hani ipeksiyle kasmanızı öneririm ki ipeksiyle kastığınızda çünkü size taş olarak gelir. Hani taşları build olarak olsun vesaire olsun. Hani taşları direkt taş tuğla yapıp kullanabilirsiniz. Ama kırık taş yaparsanız hani bir işinize yaramayacaktır. Hani direkt zaten buranın bir güzelliği olan hani direkt dünyalarda pazara eşya ekleyebiliyoruz. Hani direkt buradan kırarsınız. Envanteriniz doldukça pazara taş tuğla eklersiniz. Mesela benim hani ondan dolayı taş tuğla stoğum bu kadar fazla. yüz K'ya yakın taş tuğla stoğum var.
Quast'ın dediği çok doğru. Bazı arkadaşlar gelecek şimdi. Yani boş yapacak çok kişi var. Şu konuda boş yapacak çok kişi var. Abi ben bu blokları ne yapayım? Şimdi dostlarım oyun ilerledikçe zaten bu blokların az çok da olsa değeri düşecek. Ama şöyle, siz bu ilk yapacağınız zaman gidip de bu bloklara bir milyon, iki milyon vermek yerine, toplu almak yerine gideceksiniz pazarda stoğunuz bulunacak. Hem başkaları alacak hem de siz bunları bu build'inizde kullanabileceksiniz. O yüzden yani mob trap'inizi hem de ipeksili bir kazmayla kazarsanız çok rahat bir şekilde daha fazla para kazanabilirsiniz. Yani bu alacağınız para çok büyük olmasa da yani para paradır diyorum. Sonuçta en verimli para kasma taktiklerini söylüyoruz. Biz de eksiksiz bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Koas, sen de yanıma gel istiyorsan videoyu bitirelim. Evet dostlarım, video buraya kadarmış. Verimli bir şekilde nasıl para kasacağınızı gösterdim. İnşallah siz de benim yolumda daha hızlı para kasıp milyoner olabilirsiniz. Koas'a da videoya katıldığı için teşekkür ederim. Koas'ın da büyük ihtimal kanalının hakkında kısmına koyarım. Eğer tabii unutmazsam ona da gidip abone olabilirsiniz. O da güzel videolar atacak yakında. E, teşekkürler Koas bu arada katıldığın için.
Rica ederim.
Videomu beğendiyseniz tabii ki de kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakınız dostlarım.